Herkese merhaba. beş dakika Dijital Öğrenme Konuşalım serimizde bugün Türkiye'nin en büyük akademilerinden İGA Akademi ve sevgili Samet Aldemir ile birlikteyiz. Hoş geldin Samet, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Seni ve İGA Akademi'yi tanıyabilir miyiz?
Tabii, Samet ben. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden işletme bölümünden mezun oldum. Yüksek lisansımı da yine Yıldız Teknik Üniversitesi'nde İnsan Kaynakları bölümünde tamamladım. Toplamda on yıllık bir tecrübem var. Tecrübeme perakendede başladım ve farklı sektörlerde de yer aldım. Şimdi İGA Akademi bünyesinde bir yıldır Eğitim ve Gelişim Müdür Yardımcısı olarak çalışıyorum. İGA Akademi direkt on bin, dolaylı olarak ise altmış bin kişiye hizmet veren, eğitim ve gelişim süreçlerini stratejik bir şekilde koordine eden bir birim olduğunu söyleyebilirim. Bu birimde de toplamda yirmi üç tane çalışma arkadaşımızla birlikte eğitim ve gelişim faaliyetlerini organize ediyoruz, planlıyoruz, düzenliyoruz diyebilirim.
Harika. İGA Akademi'nin başarılarını takip ediyoruz. Aldığınız ödülleri de takip ediyoruz. Sektöre örnek olabilecek güzel uygulamalarınız da var. Anlatacak çok hikayemiz var ama sizin seçtiğiniz, beğendiğiniz uygulamaları bizimle paylaşır mısın?
Tabii ki. Paylaşmak istediğim aslında faaliyetlerimiz sadece bir eğitim gelişim süreci değil, bizim kültürümüzü, değerlerimizi ve stratejik yapımızı anlatan aksiyonlar olduğunu söyleyebilirim. Bunların en önemlisi Türk Misafirperverliği Eğitim ve Gelişim Programımız. Binlerce yolcunun her gün kültürünü paylaştığı bir noktadayız aslında. Bu anlamda bizim de kültürümüzü yansıtmamızın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bizim o hoşgörümüz, bizim gülümsememizin misafirlerimize yaratacağı etki oldukça büyük. Bir diğer konu ise akademi ve sektör işbirliği olduğunu söyleyebilirim. Bu anlamda da toplamda uluslararası ve ulusal düzeyde yirmi altı tane üniversiteyle işbirliğimiz bulunuyor.
Tamam.
Bu üniversitelerin bazılarında İGA Havacılık Yönetimi isimli seçmeli bir ders açarak hem iç eğitmenlerimizin hem de yöneticilerimizin yer alabileceği ve buradaki deneyimi paylaşılabileceği bir atmosfer yarattığımızı söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra Avrupa Birliği destekli iki tane de projemiz bulunmakta. Bunlar da bizim için oldukça heyecan verici projeler. Bir diğer önemli projelerimizden bir tanesi de Kadın Liderlik ve Kariyer Güçlendirme Programı. Bu anlamda işletmemiz bünyesinde yer alan kadın çalışma arkadaşlarımızın eğitim ve gelişim süreçlerinde onlara destek oluyor olmak bizim için oldukça önemli. Küresel bakış açısıyla aslında uluslararası bir sektörde faaliyet gösteriyoruz. Bu anlamda e, ülkelerin ve ülkelerde var olan havalimanlarının birbirlerine bilgi transferinin ve kültür transferinin de önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda ortaya çıkarttığımız projelerden bir tanesi de Secondment projesi. Burada yer alan çalışma arkadaşlarımızın her birine biz aslında second diyoruz. Şöyle örneklendireyim. Siz İstanbul Havalimanı'nda çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Başka bir arkadaşımız da Incheon Havalimanı'nda çalışıyor. Bu aslında bir dönüşüm ve değişim projesi. Biz buradaki çalışma arkadaşımızı belirli bir süre boyunca Incheon'de deneyimlemesi için, Incheon'deki çalışma arkadaşımızın ise buradaki tecrübeyi ve kültürü deneyimlemesi için yer değiştiriyoruz.
Süpermiş.
Sonrasında ise hem bilgi transferini hem de kültür transferini böylelikle sağlamış oluyoruz. Bizim en önemli projelerimizden ve gurur duyduğumuz projelerden bir tanesi olduğunu düşünüyoruz. Eğitim ve gelişim faaliyetlerine baktığımızda aslında sadece eğitmek, geliştirmek önemli değil. Bunun yanında sürdürülebilirliğin de önemli olduğunu düşünüyoruz.
Elbette.
Bunu desteklemek adına şöyle bir şey düşünün. Öyle bir proje yapalım ki içinde ilk önce kadın iş gücü olsun. Bunun yanında doğa olsun, yeşil olsun, sosyal fayda olsun ve bu bir eğitim programı olsun. Biz buna diyoruz ki her eğitim bir fidan olsun. İGA Akademi online platformu üzerinden tamamlanan her bir eğitim sonrasında doğaya bir tohum topu bırakıyoruz. Hem doğanın gelişmesine hem de doğa ile birlikte çalışanlarımızın ve bizim birlikte öğrenmemizi sağladığımızı söyleyebilirim.
Harika. O zaman aslında bir İGA Akademi ormanı oluşmuş durumda.
Bunun için oldukça çaba gösteriyoruz diyebilirim. Hem eğitim olsun hem doğaya katkımız olsun.
Süper. E, duyduğumuz yeni uygulamalardan birisiydi.
Havacılıktaki en önemli konulardan bir tanesi de erişilebilirliktir. Bu anlamda şunu söyleyebilirim. Havalimanları arasında en çok işaret dili konuşulan havalimanıyız şu anda. Ve çalışma arkadaşlarımızın işaret dili öğrenmesi için de oldukça fazla destekliyoruz. Örneğin işaret dilini bu sene yabancı dil tazminatı kapsamına aldık ve çalışma arkadaşlarımız kendi seviyelerine uygun bir şekilde buradaki yanaktan faydalanmaktalar. Sürdürülebilirliğin yanında aslında İstanbul Havalimanı'nın bir ekosistem olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Ve bu ekosistemin de ayrılmaz parçalarından bir tanesi de paydaşlarımız. Bu anlamda sadece bizim öğrenmemiz ve gelişmemiz yeterli olmayacak. Paydaşlarımızla birlikte öğrenmenin ve gelişmenin ne kadar önemli olduğunu da biliyoruz.
Süper. Gerçekten birçok örnek projeniz var. E, dinlemek istediklerimiz de var. Devam etmek isterseniz.
Tabii aslında iki tane de projeden bahsetmek isterim. Bunlar da çok önemli. Çünkü uluslararası bir sektörde faaliyet gösteriyoruz. İletişim bizim için sadece bir yetkinlik değil, aslında gereklilik. Bu anlamda yabancı diller okulumuz bize önemli derecede güç katıyor. Burada yedi tane görevi eğitmenlik olan çalışma arkadaşımız bulunuyor ve bu anlamda biz çalışma arkadaşlarımızı speaking club'larla, gramer atölyeleriyle, yazarlık atölyeleriyle oldukça fazla destekliyoruz. Ulaşılabilirlik, erişilebilirliğin çok çok önemli olduğunun farkındayız.
Günümüz dünyasının en çok gerekli olan yetkinliklerinden birisi de yabancı dil tabii ki.
Tabii yani yabancı dil olmazsa olmazlarımızdan diyebiliriz ve aslında son olarak şundan bahsetmek isterim. Fiziksel sağlığın yanında aslında psikolojik sağlığın da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda üç tane psikolog arkadaşımızla birlikte hem çalışanların psikolojik sağlığını güçlendiriyor hem de onlarla birlikte geliştirdiğimiz eğitim programlarıyla psikolojik sağlığı desteklediğimizi söyleyebilirim.
Harikaymış. E, yabancı dil için yabancı dil hocası, e, psikolojik güvenlik için psikolog bulundurmak, bunları istihdam etmek çalışana verilen değer bakımından çok önemli. İGA Akademi çok büyük, binlerce çalışanı var. Mutlaka dijitalin gücünden yararlanıyorsunuzdur. Dijital öğrenmenin neresindesiniz?
Tabii şöyle söyleyebilirim. Aslında İGA Akademi online platformu üzerinden tüm dijital süreçlerimizi yönetiyoruz. Farklı firmalarla işbirliği yaparak aslında dijital ekosistem adını verdiğimiz bir ekosistemde çalışanların gelişimlerine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Burada sınavlarımızı yapıyoruz, oyunlaştırmalarımızı burada yönetiyoruz. Hatta yapay zeka Destekli çalışmaları da buradan yürüttüğümüzü söyleyebilirim. Öğrenmenin bir transfer süreci var ve bu transfer sürecinde küçük desteklerle, mini öğrenmelerle destekliyor olmak akılda kalıcılığı artırıyor, farkındalığı artırıyor ve isteği artırdığını söyleyebilirim. Böylelikle aslında öğrenme daha kalıcı hale gelebiliyor. Bu anlamda sizin de gösterdiğiniz destekler için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bir parçası olduğumuz için gururluyuz. Biraz da gelecekten konuşalım. Peki eğitim teknolojilerinin geleceğinden beklentiniz nedir? Nereye doğru gidiyor? Siz hangi kısımdan faydalanacaksınız?
Eğitim teknolojileri geleceği hakkında şöyle bir şey söylemek isterim. Yapay zeka oldukça gündemde ama bunun yanı sıra teknolojik okuryazarlığın farklı düzeylerde de geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğitim okuryazarlığını artırmak bizim için, akademimiz için oldukça önemli olacaktır. Tabii ki yapay zeka bu işin olmazsa olmazlarından biri haline gelmeye başladı. Şu anda telefonunuzu çıkarsanız sanırım Google'dan ya da Yandex'ten daha fazla hemen yapay zeka uygulamalarından bir tanesine hemen bir şey sorup cevap isteyeceksinizdir. Bu bizim hayatımızı kolaylaştırıyor mu? Evet, kolaylaştırıyor ama geleneksel öğrenme yöntemlerini de bir kenara atmamak lazım. Çünkü biz yıllar boyunca bu öğrenme yöntemleriyle büyüdük. Yapay zeka bizi çok destekleyecektir ama öğrenme konusunda da geleneksel kanalları da kullanmamızın şart olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Aslında sorum akademiniz neyi yapacaktı ama siz bütünleşik yaklaştınız. Aslında çalışanların da teknoloji okuryazarlığını artırmak gerektiğini ve bunun bütünleşik bir çözüm olduğundan bahsettiniz. Bu bakımdan teşekkür ederim. Tabii ki süremiz yetersiz. beş dakikamız var. Çok konuşacak şey var. Kapanışta ne söylemek istersiniz? Son söz olarak bu anlattıklarınızdan kullanıcılar ne mesaj alsın?
İGA Akademi olarak aslında sadece bir eğitim gelişim faaliyeti yürüten bir birim olarak kendimizi görmüyoruz. Bu anlamda tüm çalışma arkadaşlarımızı, paydaşlarımızı, misafirlerimizi geliştiren bir akademi olarak kendimizi ifade etmek daha doğru olur. Çünkü sadece bir uçtan alıp bir uca bırakmamaya çalışıyoruz. Bunu devamlı hale getirerek tüm çalışma arkadaşlarımızla aslında bir paydaş gibi hareket ederek öğrenme sistemini ve gelişme adımlarını birlikte organize etmeye çalışıyoruz. Bu yaptığımız projelerin hem sosyal faydası var, hem kişiye faydası var, hem de kuruma faydası olduğunu biliyoruz ve görüyoruz. Bu projelerimizi sürdürülebilir bir şekilde devam ettirmeyi amaçladığımızı söyleyebilirim.
Süper, teşekkür ederiz. Bugün İGA Akademi'den Türk misafirperverliğini ve kültürünü deneyimle buluşturan harika akademi uygulamaları dinledik. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.